Merhabalar sevgili futbol ve iddaa severler. bir dört Kasım iddaa bülteni tahmin videosuna hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yeni mekandayım ama tam yerleşemedim henüz. E, şimdilik şöyle bir yer ayarladım kendime ve ilk videomuz buradan gelecek. Umarım uğur getirir ve Kasım ayının ilk videosu olacak. Umarım Kasım ayı da bizlere uğur getirir. E, biliyorsunuz hafta sonu geliyor ve ben buradan eleyebildiğim kadar maçları eledim ve en son on maça düşürdüm. Tabii ki çok daha maçlar var ama en çok güvendiğim on maça düşürdüm. iki tane de kupon gelecek. E, bu şekilde bir video olacak. E, geçen programda on maç ve iki kupon vermiştik. Şu ana kadar sekiz maç oynandı ve dört isabet var. Buna rağmen verdiğimiz iki kupon da maalesef tek maçtan gitti. Hatırlayın yirmi dokuz otuz bir Ekim videosunun girişinde ben şunu belirtmiştim. Çok tuzak bir bülten e, bekliyorum. Sonuçlar da zaten ortada. Birçok maç beklenenin ötesinde bitince kombineler telef oldu. E, tuzak bir bülten olduğunu düşündüğüm için de düşük miktarlarda oynadım. O yüzden çok kayıp olmaması işin sevindirici tek tarafı. Umarım bu durum sizler için de geçerlidir. Şimdi kupa maçlarında biliyorsunuz genelde gollü maçlar bekleniyor. Ama ben şunu da belirtmiştim. Bir maç sıfır sıfır biter, bir maç alt biter ve bütün kombineler ziyan olur demiştim. Öyle de oldu. E, haftanın sorusunu bu şekilde sormuştum. yedi artı beklediğiniz maçı sordum. Tabii ki üç buçuk üst falan e, bunları da e, kabul ediyorum. E, geçen haftanın videosunda haftanın sorusuna isabetli tahminlerde bulunan e, iki kişi var. E, biri Basketbol adlı kullanıcımız, P ile yazılıyor. Yani bana neden basketbol e, diyorsun demeyin. E, Heerenveen maçını söylemiş. O maçta beş gol olmuş. Yaklaşmış yani. Belki de bence kendisi de dört buçuk falan oynamıştır. Yazarsa da sevinirim. E, Seyit Ali Poyraz'ı tebrik ediyorum. O da eski takipçilerimizden biri. Desteklerini hiç esirgemiyor. Villarreal maçına yedi artı demiş ve bu o maç altı bir bitti. Kendisini tebrik ediyorum. Ayrıca Melih Uğur da yakın zamanda aramıza katılan bir oyuncu. O da üç maç vermiş. üçte üç yapmış. Kendisini ayrıyeten tebrik ediyorum. Bu tuzak bültende iyi iş çıkarmış.
Şimdi e, o zaman videonun sorusuna geçelim. E, bir dört Kasım bülteninde en çok güvendiğiniz, bakın altını çizin, çiziyorum. En çok güvendiğiniz iki maç hangileri? Yani şu iki maç benim bankom bu bültende dediğiniz iki maçınızı soruyorum. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Umarım bu hafta doğru tahminlerde bulunan kişi sayısı artar. Şimdi Cuma gününden o zaman videoya başlayalım. İlk maçımız Bayer Leverkusen Stuttgart maçı. Cuma günden bir maç seçtim arkadaşlar. Çünkü Stuttgart'ta Leverkusen'de golcü iki takım, savunma zaafları da bulunduğu için birbirlerine gol atacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üst bu maç için en ideal seçimler olarak öne çıkarıyorum. Cumartesi gününe geçelim. İlk maçımız Kayserispor evinde Adana Demirspor'u ağırlıyor. Adana Demirspor'la ilgili düşüncelerimi biliyorsunuz. Zayıf bir takım, Süper Lig kalibresinde bir takım değil. Bunu belirtmiştim. Kayserispor da evet çok iyi değil ama Adana Demirspor'a göre daha iyi ve iç saha avantajı var. Son maçta da Hatay deplasmanında beklediğimiz gibi kazanmışlardı. Bu maçta da ben kendilerini oldukça önde görüyorum. Kayserispor Adana Demirspor maçını maç sonucu bir olarak veriyorum. Bir diğer maçımız Beşiktaş evinde Kasımpaşa'yı ağırlıyor. Beşiktaş biliyorsunuz derbide hakem hatalarının öne çıktığı bir derbide mağlup oldu. Hemen bunu telafi etmek isteyecektir. Galatasaray da bu hafta bay. E, bence derbi sonrası Beşiktaş Kasımpaşa'yı yenecektir diye düşünüyorum. Evet, Kasımpaşa golcü, e, tehditkar bir takım ama biliyorsunuz derbi sonraları, bu tür mağlubiyetler sonraları büyük takımlar reaksiyon verir. O reaksiyonu Beşiktaş'ta bekliyorum. Müthiş bir taraftar desteğiyle Beşiktaş'tan gollü bir galibiyet bekliyorum ama maç sonucunu bir tek en sağlam seçenek olarak öne çıkarıyorum. Serie A'ya gidiyoruz. Serie A'da bir maçımız var cumartesi gününden. O da Udinese Juventus maçı. Juventus son Parma maçında iki iki kaldı. E, galibiyet golü yine Kenan'dan gelecekti. Son saniyede çizgiden çıktı. Galip gelemediler. iki iki kaldılar. E, beklediğimiz gibi Parma kendilerine gol atmayı başardı. Önceki haftada Inter dört gol atmıştı. Juventus'un gol yememe kalesi düştü arkadaşlar. Udinese de iç sahada etkili bir takım. Ben bu maçta Udinese'nin bir gol atacağını düşünüyorum. Udinese Juventus ev sahibi sıfır buçuk üst olarak veriyorum. Şimdi burada küçük bir parantez açayım. Mesela neden karşılıklı gol var alamıyorsun? Juventus mu gol atamayacak şeklinde e, elbette kafanızda sorular canlanacaktır. Yeni oyuncular da vardır. Arkadaşlar mesela karşılıklı gol varın oranı bir elli sekiz mesela. Udinese bir gol atar bir kırk beş. Yani yakın.
Olur. Bunlar oluyor yani. Açın geçmişe bakın. Bunlar oluyor. O yüzden oranlar birbirine yakın olduğu için ben bahisimi, yani alacağım bahisi minimum riske düşürmüş oluyorum. Evet, elbette Juventus gol atabilir. Atsın. E ben karşılıklı gol var oynayınca Udinese atamadıktan sonra karşılıklı golüm de gelmiyor. O yüzden Udinese sıfır buçuk üst, ama ganyanlar birbirine yakınsa o zaman da karşılıklı gol varı işaretliyoruz. Mesela Holstein Heidenheim maçındayız. Evet, Heidenheim e, geçen hafta bizi üzdü ama takımlara küsülmez. Çünkü herkes her zaman istediği performansı sergileyemeyebilir. Bu bizim mesela özel hayatımızda düşünün. Her istediğimizi yapabiliyor muyuz? Hayır, ama bazen çok iyi şeyler yapıyoruz. Bazen de istediklerimiz olmuyor. O yüzden Heidenheim'a, takımlara küsmememiz lazım. Golcü kimliklerini bu deplasmanda da öne çıkaracaklardır. Holstein Kiel de geri durmaz. İç sahada gol atar. Bu, bu şekilde bir maç beklediğim için gollere yöneldim. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üst seçimini aldım. Ve burada neden bir tarafı sıfır buçuk üst almıyorum? Çünkü örnek veriyorum, bir tarafın sıfır buçuk üstü zaten bir on beş mesela. Karşılıklı gol var da bir otuz dört. Yani yakın yani birbirine. Neden e, yakınsa neden bir tarafı tek alayım ki? Uzak olduğu zaman almak lazım. Yani ne demek istediğimi anladınız. E, öyle düşünüyorum. dört beş maçımızı bitirdik. Pazar gününe geçelim. Tabii maç sayısı az olunca yine sizin zamanınızı az aldığım bir program oluyor. E, sizler de lütfen bu emeklerimizin karşılığında gerçekten en az süreli video çekenlerden biriyim. İyi de gidiyoruz. İyi de kazandırdık. Full çektiğimiz haftalar var. Tökezlediğimiz haftalar olacaktır ama tekrar vites arttıracağız. Elbette futbol bu. Çok iyi biliyorsunuz. E, lütfen like ve aboneliklerinizi ücretsiz bir şekilde esirgemeyin diyelim. Pazar gününün ilk maçı Tottenham evinde Aston Villa ile oynuyor. Tottenham City'yi kupa maçında iki bir yendi. Zaten biz bu maçı K G var ve iki buçuk üstü olarak vermiştik. Aston Villa da evinde Crystal Palace'a yenildi arkadaşlar. Kupadan elin, elendi. Açıkçası Aston Villa'nın elenmesi bizim için daha iyi. Çünkü hem Lig Kupası hem F A Cup hem Lig hem Şampiyonlar Ligi Aston Villa bizim tahminlerimizi yanıltabilirdi bu yoğun fikstürde. O yüzden elenmesi iyi oldu. Tottenham da vites artırdı biliyorsunuz ama Londra'da Crystal Palace'a yenilmişlerdi. Açıkçası Crystal Palace'ın galibiyetinin olmaması beni o hafta o maçtan uzak tutmuştu. Ama burada yine Tottenham iç sahada cesur oynayacaktır. Pozitif oynayacaktır. Aston Villa'yı biliyorsunuz. Yani acayip işler yapıyorlar. Güzel goller atıyorlar. Ceza alanı dışından, kornerden her şekilde gol biliyor, gol bulabildikleri için bu maçta da gollere yöneldim. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üst seçimini öne çıkardım.
Bundesliga'dayız. Gladbach Werder Bremen maçı. Bundesliga'daki bu haftaki eşleşmeler çok hoşuma gitmedi. O yüzden sadece iki maç aldım. Birinci vermiştik. Bu da ikincisi. İki takım da kupada maç oynadı. Gladbach <clears throat> Frankfurt'u on kişiyle yenmeyi başaramadı. Frankfurt zaten deplasmanda zayıf bir takım. Şu an iç sahada oynuyorlar. E, Werder Bremen de açın bakın deplasmanda önüne gelene gol atan bir takım ve iki golden aşağıda atmıyorlar neredeyse. Şimdi tam hafızam beni yanıltıyor olabilir. Golcü bir takım deplasmanda. Her zaman da altını belirttim. Werder Bremen'in rakibi kim olursa olsun bildiği oyunu oynamaya devam ediyor. Bu da gol bulmalarını sağlıyor. Böyle bir maçta da gollere yönelmek çok akilane olur. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üst seçimlerini öne çıkarıyorum. Pazar gününün son maçına geçelim. Torino evinde Fiorentina'yı ağırlıyor. Torino biliyorsunuz arkadaşlar Serie A'nın her zaman e, sürpriz takımlarından biridir. Fiorentina da bu sene birkaç maçta tökezlese de son dönemde çok formda. İki takım da özellikle hücum hattında çok üretken. Onları böyle yakalamışken bence karşılıklı gol var seçimi alınmalı. E, riski düşürmek isteyenler ev sahibini sıfır buçuk üste alabilirler. Ben çünkü ilk başta Torino'nun gol atacağına inanıyorum. Şimdi pazar günü de bitti. Tabii nerede günün kuponları diye sormayın. E, videonun kuponu ve videonun ideal kuponu şeklinde paylaşım olacağı için son iki maçı değerlendirdikten sonra hemen sizlere aktaracağım. İlk maçımız Samsunspor Antalyaspor maçı. Samsunspor arkadaşlar kupa maçından çıktım zaten. O maçtan çıkıp videoyu çekiyorum. on beş on altı kişi toplamda Bayburt'a gitmişlerdi. Yani Samsunspor'un aklı fikri ligde. E zaten Antalyaspor'dan daha iyi bir takım. Antalyaspor deplasmanda kötü. Geçen hafta sadece bir şans galibiyeti aldılar. Samsunspor belki size riskli gelebilir. Yani bu kadar iyi gidebilecek bir takım değil ama evet gerçekten o kadar iyi gidebilecek bir takım. Ben Samsunspor'un maçlarına bakıyorum. Beşiktaş'a iç sahada kök söktürdü. Fenerbahçe'den puan aldı. iki gol atarak puan aldı. Ben Antalyaspor'u da iç sahada yeneceklerini düşünüyorum. Maç sonucunu bir olarak tavsiye ediyorum. Ve geldik zurnanın son deliğine. Son maçtayız. Empoli evinde Como'yu ağırlıyor. Ben Empoli'ye hafta içi de bir gol atar oynamıştım. Kırmızı kart görünce işler bozuldu. Ee, dediğim gibi takımlara küsülmez. Empoli iç sahada galibiyet alabilir mi bilmiyorum ama en az bir gol atacaktır diye düşünüyorum. Ev sahibini sıfır buçuk üst olarak öneriyorum. Çünkü Como gol yemez bir takım değil. Tabii ki oran bana düşük geliyor, artırmak istiyorum diyenler karşılıklı gol var seçimini de alabilirler.
Hemen ard arda maçları e, verdik. Kuponlara geçip programı bitirelim arkadaşlar. Videonun kuponunu veriyorum. Biliyorsunuz videonun kuponu, günün kuponu, bunlar en çok güvendiğim kuponlar. E, ideal kuponlar ise alternatif kuponlarım. Videonun kuponu ilk maçımız Kayserispor, Adana Demirspor maç sonucu bir. Beşiktaş Kasımpaşa maç sonucu bir. Gladbach Werder Bremen iki buçuk üst. Bu benim videonun kuponu olarak belirlediğim kupon arkadaşlar. Program bitmek üzere. Like'ı tıklarsanız sevinirim. iki bin kişi izliyor, iki yüz kişi like'lıyor. Lütfen like bizim için çok değerli. Şimdiden teşekkür ediyorum. Videonun ideal kuponuna geçiyorum. Holstein Heidenheim maçı karşılıklı gol var. Tottenham Aston Villa maçı karşılıklı gol var. Empoli Como ev sahibi sıfır buçuk üst ve de son maçımız Samsunspor Antalyaspor maç sonucu bir şeklinde. Dilediğiniz gibi eleyip oynayabilirsiniz. Ekleme yapıp oynayabilirsiniz. İki kuponu birleştirip hatta birleştirdikten sonra eleme yapıp da oynayabilirsiniz. Son karar sizindir. Ben maçları, haberleri, gelişmeleri takip edip hepsini harmanlayıp bu şekilde sizlere sunuyorum. Son karar sizindir. Şansınız ve kazancınız bol olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.